Merhaba Kova burçları. Bugün aşk açılımınıza bakmış olacağız. Evet, öncelikle sizin kartınıza bakalım. Evet, değnek yedilisi. Hem ruhsal hem de fiziksel olarak belki de zorlandığınız bir süreç içinde olabilirsiniz. Ama burada bakın siz hedefinize ulaşmaya çok yakınsınız ama cesaretinizi kaybetmeye de çok yakınsınız. Bir adım uzaktasınız her ikisine de. Nasıl yapacağınızı, ne şekilde bu işin içinden çıkacağınızı bilemiyor olabilirsiniz. Ama burada kendinize güvenin diyor. Biraz rekabetçi olun. Belki de hani partnerinizle ilgilenen bazı kişileri fark etmişsinizdir mesela. Bunlar sizin moralinizi bozmuştur ve geri adım atmak üzeresinizdir. Ya da bir duygunuz, düşünceniz, bir fikriniz vardır mesela. Bunu paylaşmışsınızdır. Buna direniyordur partneriniz. Ama siz neye direniyorsanız aynen bu şekilde devam etmelisiniz diyen bir karttır. Değnek yedilisi, kendinize güvenmelisiniz. Siz zaten neyin mümkün olduğunun farkında olan bir insansınız. O yüzden bu yönünüzü hatırlayın diyor. Bakalım partneriniz ne durumda? O da hareketsiz durumda aslında. Yani şöyle diyelim, hareketsiz kalması gereken bir zaman içerisinde. Yani o müdahale etmek ya da kendi fikirlerini ifade etmekle ilgili güçlü bir istek hissediyor olabilir ama bir yandan da tereddüt ediyordur bunu yaparken. İşte o tereddüt anı doğru zaman değil, bunu yapma uyarısıdır diyor aslan adam. Daha gözlemci pozisyonda kalmalısınız. Çok kısa bir süre içerisinde uygun bir fırsatla karşılaşacaksınız. Hani size sorulabilir, burada size bir girişimde bulunabilir vesaire. O zaman cevaben hani kendinizi ortaya koymalısınız. Daha iyi şeyler olacak kabulüyle olaya, duruma yaklaşmalısınız diyor aslan adam. Burada biraz sabırlı olması gerekiyor gibi gözüküyor partnerinizin. İlişkinin gündemine bakalım. Evet, ilişkinin gündeminde bakın güç kartı çıkmış. Burada eğer karşılıklı olarak egolarınızı bir tarafa bırakabilirseniz karşılıklı olarak bütün isteklerinize evet diyeceğiniz bir süreci yaşıyorsunuz aslında. Burada bir iç huzuru ve bundan kaynaklı bir gücün elde edilmesi anlatılır. Bu da işte ancak egolarımızı bir tarafa bırakabilirsek yapabileceğimiz bir şeydir. O yüzden hani burada belki de bizim yararımıza olmayan, istemediğimiz, tercih etmediğimiz bazı durumlar, bazı tekliflerle karşılaşabiliriz. Ama burada biz eğer ki kendimizi bir tarafa bırakabilirsek o zaman burada bize kimse hayır diyemez diyor güç kartı. Bakalım aşılması gereken engel nedir acaba? Evet, istediğiniz şeylere tek tek kavuşacağınızı ama biraz işte sabırlı olmanız gerektiğini bilmelisiniz. Belki de bu aşılması gereken engel olabilir. Yani bir an önce sonuca ulaşmak istiyorsunuz belki de, mesela bir an önce ilişkiye başlamak, bir an önce sözlenmek, evlenmek ya da isteklerinize, bunların haricinde isteklerinize bir an önce kavuşmak. Bu sabırsız tavırlar işinize yaramaz diyor. Ne kadar acele ederseniz o derece memnun olmayacaksınız yani sonuçtan. O yüzden siz sürecin farkında olun ama eninde sonunda istediğiniz şeylere kavuşacaksınız. Bunun da bilincinde olun. Yani yine burada Aslan Adam'da olduğu gibi, yani bilge bir kişi gibi, yani neler olacak zaten biliyorsunuz. Bunu içten içe hissediyorsunuz. Buna güvenin diyor Tılsım Kralı. İlişkiyi güçlendirecek olan şey nedir acaba, ona bakalım. Evet, kupa yedilisi. Şimdi burada hayallerinizi bir sınamayla ilgili belki de artık nihayet bir zamanın geldiğini fark etmek olabilir. Şimdi burada siz karşılıklı olarak her ikinizin de birçok isteği olabilir bakın. Ama işte bunlarda uzlaşmanız gerekebilir. Bazıları hiç belki de uygulanamayabilir belki. Ama tabii ki sonuçta kupa yedilisi diyor ki hayallerinize inanın. Yani size belki de gerçekçi gelmiyordur ama hani Tılsım Kralı'nda da bahsettiğim gibi size gerçekçi gelmese de hani bunlar uygulanabilir. Ama sonuç olarak işte bunu sınamadan da bilemezsiniz. Önce bir adım atın, görün orada. Yani o sizin kafanızdaki planın hangi tarafı aksıyor. Yani bununla yüzleşmeden sonuç olarak siz yerinizde saymaya devam edeceksiniz. Yani burada bir güncelleme gerekiyor olabilir. Yani bazı detayları siz yanlış tahmin ediyorsunuz belki de. Onlardan vazgeçeceksiniz ya da bir erteleme söz konusu olacak. Siz bir şeyi eksik biliyorsunuz belki de o konuyla ilgili olarak. O yüzden hani burada bir bakın bakalım bu uygulanabiliyor mu, uygulanamıyor mu? Şu an uygulanamasa yani bir süre sonra o eksik olan şey tamamlandıktan sonra yani uygulanabilir vaziyete gelecek zaten ama daha fazla ertelemeyin diyor. Kupa yedilisi. Yani aşırı hırslı olmayın. Yani burada karşılıklı isteklerinizin Yani gerçekleşmesiyle ilgili olarak da hani belki de hani bunları birbirinizle paylaştıktan sonra hani aşırı inatçı, aşırı ısrarcı olmamak da yine ilişkiyi güçlendirecek olabilir. Evet, gelelim ilişkinin geleceğine. Evet, aşıklar kartı çıkmış. Şimdi aşıklar kartı tabii ki birbirine son derece uyumlu. Hem ruhsal olarak hem fiziksel olarak birbirine çok yakışan iki kişinin bir araya gelmesini ifade ediyor elbette. Sizi korkutan, endişelendiren ne varsa belki de bunları bir kenara bırakarak bir araya gelecek olabilirsiniz. Fikirleriniz bir araya gelecek olabilir eğer ilişki başlamışsa. İstekleriniz, yani bunları birbirinize ifade edecek olabilirsiniz. İletişimi tavsiye eder. Yani bazı endişeleriniz, korkularınız olsa da yani bunların boş olduğunu aslında iletişim yoluyla hani sorarak yani bunu çok kolay bir şekilde bunu görebilirsiniz ve üstelik orada ufkunuzu açacak bir şeyle karşılaşacaksınız. Yani sizi belki de çok mutlu edecek bir şey öğreneceksiniz karşılıklı olarak birbirinizden. Bunu kaçırmamalısınız diyor Aşıklar kartı. İşte burada tabii bir ikilem de yaşayabilirsiniz ilişki geleceğinde. Hani bir şeyi yapma ya da yapmama ile ilgili olarak belki de hani ilişkiye başlama, sözlenme, evlenme bunlar da olabilir elbette. Ama başka bir şey de olabilir sizi ikilemde bırakan. Dediğim gibi bu ikilem hani bir şey yapmakla yapmamak arasında olabilir ya da iki seçenekten hangisini seçeceğinizle ilgili olabilir elbette. Burada tabii seçeneklerden bir tanesi genel olarak hani sizin rutininizden çıkma, güvenli alanınızdan çıkma, biraz zahmetli, ondan dolayı size zor geliyor ya da biraz endişelendiriyor, korkutuyor vesaire. Bunların bu özellikleri kapsıyor genel olarak. Diğeri de tabii ki hiçbir şey yapmamak ama tatsız tuzsuz bir seçenek işte. Orada yani sizin öğreneceğiniz bir şey yok. Ve Aşıklar kartı diyor ki hani sizi korkutan şey tam olarak aslında bir risk içermiyor. Yani sadece belki de zor geldiği için bunu yapmaktan kaçınıyorsunuz ama dediğim gibi orada kaçırmamanız gereken bir tecrübe yaşayacaksınız. O yüzden Aşıklar kartı diyor ki korkmayın. Evet. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.